Hayır. Sadece istediği para olsaydı bu kadar büyük bir suçu üstlenmeye kalkmazdı. Bunu kocanın iyiliği için yapıyorsun değil mi? Sen onu korumaya çalışıyorsun. Hatırlıyorum, kocana olan sevgini o gece gözlerinde görmüştüm. Bir yerde sevgi varsa orada fedakarlık da vardır. Ama anlamadığım bir şey var. Madem bu kadar büyük bir suçu üstlenmeyi göze alabiliyorsun, niçin kocana bütün gerçeği anlatmadın?
Biri için bir şey yapmak istiyorsan bunu sessizce yaparsın. Babam hep öyle derdi.
Sen gerçekten kocanı seviyorsan o da seni asla yalnız bırakmayacaktır.
Çok özür dilerim. Kazara oldu. Sen benim pırlantalarımı çalarken olduğu gibi çırak. Madem o bir hataydı, o zaman bedelini ödersin.
Sen beni kandırdın.
Bunda bu kadar şaşıracak ne var? Bir hırsızı alt etmek istiyorsan sen de onun gibi düşünmelisin.
Bak bu yaptığına...
Senin saçmalıklarını dinleyecek vaktim yok. Götür onu buradan. Bir daha buraya gelmeye kalkacak olursa elbiselerini de alın.
Gördün, Ranvir Ishaani'yi kurtarmak istiyor. Anlayacağın onları ayırma çabalarım başarısız. Şimdi kül olmuş hayallerini al ve git buradan.
Ama efendim, efendim.
Onu nezarete atın.
Lütfen efendim.
Efendim lütfen. Efendim bakın efendim hiç olmazsa nezarete kapatmayın.
Avukatımız birazdan burada olur efendim. Oraya kadar bekleyin lütfen.
Bana işimi öğretmeyin. Avukatınız gelsin, o zaman bakarız.
Devar, Pratik. Siz beni merak etmeyin. Ben iyiyim. Şarman'a da söyleyin ben...
Kimse bir yere gitmiyor. Eğer eve döneceksek bunu birlikte yapacağız. Buyurun.
Kefaletle salınması için her şey hazır. Ortağım mahkeme emri çıkartıyor. Biraz sonra emirle beraber burada olur. Oraya kadar müvekkilimi burada bekletin lütfen.
Avukatsın değil mi? Sen kendi işini yap. Benim işimi bana öğretmeye kalkma. Hadi götür onu içeri.
Baş üstüne.
Efendim lütfen.
Şani. Sadece on dakika efendim lütfen.
Efendim bir şey yapın lütfen.
Bayan Ishaani Vaghela nezarete girmeyecek. Ranvir Pırlanta, Bayan Ishaani'nin sahibi olduğu şirket tarafından devralınmıştır. Şirketin sahibi olarak size şunu söylemek isterim ki, kayıp gerçek pırlantalar bulunmuştur. O nedenle Bayan Ishaani Vaghela hakkındaki suçlama hükümsüzdür. Ortada bir suç olmadığı için hapse de girmeyecek.
Önce sizden imza almak zorundayım bayım. Lütfen benimle gelin. İmza atmadan önce bize bir şey söylemeniz gerekiyor. Bayan Ishaani'yi kurtaran kim? Ondan davacı olan şirket sahibi mi? Yoksa Ishaani Vaghela'nın kocası mı?
Kocası. Şimdi de şikayeti yapan şirketin sahibi.
Pırlantaları ben çaldım. Ama elime tek kuruş bile geçmedi ve ben... Manas?
İntikamını aldın mı?
Ne?
Bunu sen söyledin. Ranvir'den intikam almak istiyordun. Mahvedip hak ettiği dersi verecektin. Verdin mi dersi? Yoksa o dersi sen mi aldın?
Manas, canım ne söylüyorsun sen? Bir şey anlamıyorum.
Sana bunu yapmamanı söyledim. Yapmak zorunda değilsin dedim. Niye çaldın o pırlantaları? O pırlantalar benim kasamda duruyordu. Sen Ranvir'i de beni de kandırdın. İhanet ettin. Benim kasamı benim anahtarımla açtın. Dişa, ben, ailem, herkes senin üstüne titriyoruz. Ishaani ablan sen ve çocuğun için hapse girmeyi göze aldı. Peki sen ne yaptın ha? Pırlantaları çalıp Çirag'a götürdün. Senin ve ailemizin en büyük düşmanı Çirag'a gittin sen.
Avukat bey, sizi evinize ben bırakayım.
Ishaani. Hadi gel buraya. Arabada boş yer var. Hadi Ishaani. Hadi ama. Gelsene. Sen otur hadi.
Bayan Ishaani'yi kurtaran kim? Şirket sahibi mi? Yoksa Ishaani Vaghela'nın kocası mı?
Kocası.
O sahte pırlantaları gönderen şirket Ranvir'in değil, benimdir. Yani birini tutuklayacaksanız beni tutuklayın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.